Evet, My Friend Pedro'da üçüncü bölüme başlıyoruz. Paket servisçi olmaktan bahsediyor bana. Burada hayatımıza bıçak fırlatma giriyor. Şimdi burası bayağı kalabalık. Böyle bir şey düşünüyorum burası için. Tertemiz. Burası da temiz geçti. Evet, orada bıçak gördüm. Bıçakla öldürmek istiyorum. Hayır, hayır. Evet, bıçakla öldürdüm sonunda. Seni insan vücuduyla öldürmek istiyorum da. Evet. Adam çalışıyor. O adam bıçakla mı öldü? Yoksa mermimle mi öldü? Evet, en sevdiğim olaylardan birisi de bu. Böyle P U B G'den çalıntı biraz gibi duruyor ama. Lazerler. Bu lazerlere takılırsanız şuradaki taret direkt devreye girer. Buradan nasıl geçeriz? Tek seferde geçebilir miyim? Ve tek <laughs> seferde geçtim. Harika. Evet. Burası da kalabalık. O adam hayatta mı ya? Ben geri yukarı çıkıyorum. Böyle yukarı çıkabiliyor muymuş? Devam, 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 devam. Galiba burada bölüm bitti. Çıkmak isteyen var mı? Gel gel, sen de gel. Evet, en azından şu mermileri hayatımıza kazandıralım. Devam.
Çok büyük bir puan beklemiyorum ama e, bu puanlama olayını yanlış söylemişim. Burası C, burası B, şurası da S galiba. Amaç puanlama olsaydı herhalde tekrar tekrar oynardım. Evet, Mitch'in sonu geliyor yavaş yavaş. Evet, motosiklet bölümüne burada başlıyoruz. Yakalayamazsın. Evet, burası biraz ilginç. S, W, gene A S D kullanılıyor burada. Space'e basınca, <laughs> Space'e basınca atlıyor falan. Burayı böyle geçeceğiz. Seni de patlatalım. Evet. Biraz kontrolleri öğrenmeye çalışıyorum burada. Seni de alalım. Burada herhalde puan kasabilirim. Ama hiçbirini vuramadık. Adamları bir temizleyemedik ya şunları. Seni havada patlatabildim.
Devam. Sen patlamadın mı ya? Kaç kişi var bir arabada arkadaş? Ah. Bir de bende mermi kalmadı. Bende başka silah da yok. En azından biraz mermi gelmişti şu anda. Evet, mission sonu geliyor. Gerçi bunun mermisi de çok az kaldı ama. Bu işi tabancayla halledelim bence. Low ammo. Mermimiz kalmadı. Bitti mi? Hele şükür. Evet. Mükemmel bir şey beklemiyorum ama vay. Vay. Vay vay vay. E, A geldi. Burası A'ymiş. Devam edelim. Awesome olduk. Awesome kazandık. Evet, normal oyuna geri döndük. Motorlu kısımları çok sevmesem de mecburen oynuyoruz. Ne garip bir poster.
Ulusal Ödül Avcısı e, Partisi. Ne güzel bir maske. Ne güzel gözlerim var. Hmm, adamın maskesi gerçekten güzel ya. Çok basit ama güzel. Şimdi burada bir sürpriz var. Aynen. Avlanması gereken biziz. Erkekliğin onda dokuzunu yapıyoruz şu anda. Hiç gerek yok onlara bulaşmaya. Evet, burada bitirelim. Bir sonraki bölüm görüşürüz.